bin dokuz yüz elli yedi doğumlu Osman Kavala, babasının bin dokuz yüz seksen iki yılındaki vefatının ardından Kavala grubunun başına geçti. seksenlerdeki lakabı Kızıl Milyarder'di. Aile şirketinin başına geçtiğinde yaptığı ilk işlerden biri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin F on altılarının koruma sistemlerinin geliştirilmesi ihalesini almak oldu. Ancak Kavala Holding bu süreçte yolsuzlukla suçlandı. F on altı projesi Aselsan tarafından devralınarak millileştirilirken Kavala'nın organize suç örgütü lideri Sedat Peker'le ilişkileri ortaya saçıldı. Peker'in bin dokuz yüz doksan sekizdeki emniyet ifadesinde Kavala ile ilgili pek çok ifade yer aldı.
Osman Kavala'nın ortak olduğu ve F on altı uçaklarının bilgisayar ağını yapan bir şirketin hisselerinin satışında devreye girerek hisselerin yabancılara gitmesini engelledim. Bu işten de iki yüz bin dolar komisyon aldım.
Aynı ifadesinde Peker, Osman Kavala için başka tahsilatlar yaptığını da söylüyordu.
Kavala Şirketler Grubu'nun patronu Osman Kavala beni arayarak Bedrettin Dalan'ın ortağı müteahhit Yavuz Yayla'dan bir arsa satışından kaynaklanan yirmi beş milyon dolarlık alacağının olduğunu ve benim devreye girmemi istedi. Ben de bu işi hallederek bir buçuk milyon dolar komisyon aldım.
Gayrimenkul, madencilik, coğrafi lokasyon alanında şirketler olan Kavala'yı ön plana çıkaran ticari değil, siyasi faaliyetleri oldu.
Türkiye'nin Soros'u durumunda olan kişinin havası çıktı meydana. Bağlantılar çıkıyor meydana. Ya siz kime neyi yutturuyorsunuz ya?
Osman Kavala, uluslararası darbe finansörü George Soros'un kurduğu Açık Toplum Enstitüsü'nün Türkiye temsilcisi. Bu nedenle Türkiye'de yerli Soros ya da Kızıl Soros olarak anılıyor. Bir Gün Gazetesi'nin kuruluşuna finansör olduğu bilinen Kavala, Türkiye aleyhine çalışan uluslararası örgüt ya da kuruluşlarla yakın ilişkileri bulunan Anadolu Kültür A Ş'nin de kurucusu ve yönetim kurulu başkanı. Osman Kavala, Beyoğlu Cihangir'de bulunan ünlü bir restoranın da sahibi. Restoranın ünü ise Türkiye karşıtı isimlere ve toplantılara ev sahipliği yapması. O toplantıların en başında da Türkiye'ye soykırım suçlaması yapılanlar geliyor. Kavala'nın sahibi olduğu bir başka kurumda iletişim yayınları. Kitabevi yayın hayatına başladığı o günden bu yana tepki çeken birçok işe imza attı. Onlardan biri de Hans Lukas Kaiser'in Talat Paşa, İttihatçılığın Beyni ve Soykırımın Mimarı kitabı. Kaiser kitabında Talat Paşa üzerinden Atatürk'ü ve Türk devrimini soykırımcı ilan etmişti. Türkiye'nin yakın tarihine damga vurmuş birçok olayda Kavala'nın ismi geçiyor. on beş Temmuz FETÖ'cü darbe girişiminin olduğu gece Büyükada'daki ajanlar toplantısına katılan C I A ajanlarıyla bağlantıları dikkat çekici. Özellikle de o toplantıyı yöneten eski C I A ajanı Henry Berkey ile olan derin ilişkisi. Osman Kavala ile Henry Berkey'in darbe girişiminden bir ay önce de ikisi P K K şüphelisi dokuz isim ve Selahattin Demirtaş'la da görüştüğü ortaya çıkmıştı. İkilinin casusluk ve darbeye teşebbüsten yargılanmalarına devam ediyor.
Başta Hendek provokasyonu olmak üzere bütün kalkışmalarda Kavala'nın paravan dernekleri etkin rol aldı. Müzik okulu, dil kursu, kültür merkezi gibi isimlerle açılan onlarca dernek Osman Kavala tarafından fonlandı. iki bin on bir ve iki bin on altı döneminde Doğu ve Güneydoğu'da terör örgütü P K K'ya destek verdiği ifade edilen Kavala, iki bin on altıdan itibaren sınırın Suriye tarafına yoğunlaştı. Aynı kapsamda yine Şanlıurfa, Nusaybin, Gaziantep ve Hatay'da kurulan paravan kurumlar aracılığıyla Afrin başta olmak üzere P K K işgalindeki bölgelere yardımlar gönderildi.
Öcalan'ın Nevroz mesajı aslında ileri bir hamle oldu.
Terör hükümlüsü Selahattin Demirtaş'ın "Seni başkan yaptırmayacağız" sloganının da mucidi olan Kavala'nın adı yirmi Şubat iki bin on üç tarihli Milliyet Gazetesi'nde yayımlanan İmralı Zabıtları başlıklı haberde de geçti. Haberde Osman Kavala'nın H D P'li Sırrı Süreyya Önder aracılığıyla Öcalan'a selam gönderdiği de yer alıyordu. Bunca bağlantısına, Türkiye'yi dizayn etmeye yönelik girişimlere gizli ya da açık bu kadar desteğe rağmen Osman Kavala'yı bugüne kadar Türkiye'de kimler korudu? Kendisini dokunulmaz kılan bağlantılar neydi? Devam eden yargı süreci Kavala'nın merkezinde olduğu karanlık bölgeye ışık tutacak.